Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Mine hoş geldin. Beni neden dışarı attın Mine? Artık buraya da adam atlamadıysa var ya, bu oyunu silmek istiyorum.
Abla iki ikidir buraya atlıyoruz, ne adam geliyor. Oyun bitmiş ya.
Harbiden oyun bitmiş ya.
Aa,
Oğlum gerçek. Gerçek kıyafeti seninkinden.
nerede?
I got supplies.
Nerede? Yanında mı?
Deli kardeş. Dur lan, vurmayacağım seni. Kardeş. Bak silah bulmaya gitti. Konuşuyor mu?
Alo, alo efendim. Alo, sesim geliyor mu?
Konuş.
Alo.
Konuşuyor mu Mine?
Konuşmuyor ki. E, Sesim geliyor mu?
O, o bizi vurmaya hazırlanıyor bence de.
Oh, hello.
Vurmuyor lan.
How are you?
Vurmayacağım lan.
How are you today?
Vurmayacağım.
Gel, come come. Come gel gel go go. Ay gitti bu. Aha burada.
Loot'a doymadın mı kardeş? Arkadaşlar ben normalde bunu vurmayacaktım ama. Lan gelsene gelsene deli.
<laughs> Abla adam kalmadı ya bununla uğraşırken. Hemen ama geliyorum bir dakika. Önümüzde abla.
Aha gerçek bu, gerçek bu.
Burada. Önünde taşın önünde alırsın. Hemen önümüzdeler ha. <laughs> Ha!
Ama bu aşağıda bir yere molotof atıyordu.
Ha!
Watch out!
Burada burada burada.
Tamam.
Hemen önümüzde. Şurada.
Watch out!
Helal.
Tamam onu ben çektim de o yukarı niye sürünüyordu?
Tamam.
Ray ray ray.
Abla arka abla. Oo bunda bir şey var.
Mine
Bir şey var bunda. Beni imkan ben cover'dayım, gelebilirsin.
nereden vurdu?
Yani ne bileyim.
Nereden vurdu?
Şey ileriden. Buradan al dur.
Mine oynayacaklar, direkt arkaya koş, tamam mı?
Burada
Eve falan gir Mine.
arkaya gelmiş ki bu ne ara geldi ben anlamadım.
Bir şey söyleyeceğim, bu nasıl?
Şurada. Oo abla. Güzel.
Helal. Bitir abla istiyorsan. Helal be.
Hayır mermi bitti. Ay ben ne yaptım?
Helal be.
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın?
Recall me.
Abla git git beni kal. Sen neler yapıyorsun be abla.
Seni kaldırabiliyor muyum? Kal.
A V M yo yo gitti kardeş. A V M atsam ne güzel olurdu ha.
Orada onu düşünemedim. Stresle biliyor musun? O A K indirirdi onu bir tek yakın mesafeden.
Evet. Boşuna AYŞO Reis demiyorlar ya.
Oğlum lan, çok iyi almadım mı lan?
Çok iyi, çok iyi.
Güzeldi işte bu ya, istediğim aksiyon. Bu win'i almam lazım.
Ses ver.
Bot böyle. Bot. Gerçek var.
Evet, ses aldım abla.
Bu taraflar temiz mi? Bundan bir
Arkana dikkat et.
önümdeler ya. İki kişi kaldı. İkisi bir takım mı acaba?
Onlar zaten alana gidecekler ya. Oradan indirirsin hemen.
Önde bir yerdeler eminim de.
Çok sağdan oyna. Oyun dışında kaldı. Bir bir kişi kaldı. O da gerçek işte.
Burada bekleyeceğim.
Ama burada kal. Hı. Helal be.
Oy, çok güzel oyundu.
We're the best.
Zınk. <laughs> Arkadaşlar on iki leşle win almayı başardık. Bence oradaki bir ve dördüm için bu video like'ı hak etti. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.